yirmi sekiz numara. Samir bekliyor bizi.
Yasin?
Yerini söyleyecek işte.
Hayda.
Bırakmayacak bu işi.
Yalnız Allah var, istihbarat gibi çalışıyor müdürüm.
Yusuf.
Senin ne işin var burada?
İşimi yapıyorum.
Öttün mü herif?
Yok merak etme, senin öğrendiğin yerden öğrendim. Arkadaşlar yerlerinize. Bundan sonrası bizde. Biz halledeceğiz.
Beni buraya Samir çağırdı.
İçeride bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Yusuf! Yusuf! Giremezsin.
Ne demek giremezsin ya? Ne demek giremezsin?
Bu iş emniyetin işi. Bu iş benim işim.
Yusuf. Haydi. Haydi.
Adamı indirmek yok. Önce bir gözdağı vereceğiz. Samir sen burada kal. Kapı açıldığında önce seni görsün.
Tamam.
Kasım sen de Ziya'yı al aşağı in. Dur bakayım. Efendim abi.
Evden hemen ayrılın. Tahliye kapısından uzak durun. Çıkacak bir yer bulun. Çabuk!
Oğlum polisler kapıda lan. Çıkıyoruz hadi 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 hadi. hadi.
Şşş, dur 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 dur. Diğer çıkışı da tutmuşlar. Orada da polis var amcaoğlu.
Oğlum çok fena baskın yedik lan. Ne yapacağız lan? Ha? Kimse içeri girmeden sıkmıyoruz ha.
Adamlar kapıda duruyor.
Yok mu lan kaçacak başka bir yol?
Yok lan işte yok. Çatışacağız.
Beşo! Ne işin var lan orada?
Kaç git abi. Dışarıda polis var.
Oğlum onu biliyoruz. Nereden çıkacağız?
Gel abi gel. Beni takip edin.
Şş, beni kolla. Kolla beni. Nereden çıkacağız?
Abi şurada gizli bir kapı var. Ben sizi oradan çıkartacağım.
Aslansın sen. Şşt. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Tam neredeydi lan?
Şu arabanın arkasındaydı abi.
Giremezsin.
Teslim olun, etrafınız sarılı.
Sok. Sok şunu beline sok.
Gel lan buraya.
Oğlum geliyorlar lan.
Geri basın lan. Geri bas lan.
Samir gel böyle. Gel böyle gel.
Başka çıkış var mı burada?
Şurada abi.
Brandanın arkasına, brandanın arkasına.
Kıpırdama.
Yaklaşma sıkarım.
Sakin. Sakin ol.
Geri bas. Geri geri.
Sakın bir delilik etme. Bir delilik etme, teslim ol, kaçamazsın.
Silahları atın. Bak çocuğu vururum. Biz şimdi kardeşle biraz gezintiye çıkacağız. Sakin. Kahramanlık yok.
Abi çabuk.
Polisin nereden haberi var?
Anlamadık abi, bilmiyorum.
Yasin.
Kaçırdık.
Ne demek kaçırdık?
Polis geldi benim babam. Dönersek bize yazık olacak.
Lan!
Abi vakit yok. Polis gelir şimdi, bir şey söyle gözünü seveyim.
Sen kaybol. Benden haber bekle.
Emrin başım üstüne abi.
Hadi.
Hadi yürü. Yürü.
Yeter! Daha fazla gelmeyin. Koş. Yemin olsun biçerim oğlanı. Orada durun! Sakın hareket etmeyin.
Müdürüm, bırakacağız mı? Çiğdem, çocuğu tehlikeye atamayız.
Komutanım!
Arabalara!
Komutanım iyi misin?
Nerede kaldın Boran?
Geldim komutanım, geldim. Bu kim? Adamları peşimize takmışız benim babam.
Polis mi bunlar?
Bilmiyorum ki.
Kasım, fabrikaya sür. Cevdet, oradaki adamları ara, hazır olsunlar.
Alo. Kenan. Bak acil bir durum var. Biz oraya geliyoruz. Hazır olun ha.
Kimin peşindeyiz Yusuf?
Bu Samir ipini tutanların peşindeyiz birader.
Yakaladık sayılır.